Sayın Genel Başkan Yardımcım, çok değerli parti meclisi üyelerimiz, değerli ilçe belediye başkanlarımız, Cumhuriyet Halk Partisi'nin her düzeyinde görev yapan çok değerli yoldaşlarım, Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül vermiş tüm konuklarımız, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Seçim kampanyası döneminde söylemiştim. Çok renk, çok ses, çok nefes İzmir. Çünkü biliyordum ki İzmir'i İzmir yapan şey, Türkiye'nin dört bir yanından 81 vilayetinden gelip ekmeğini burada kazanan hemşerilerimiz. Bugün Türkiye'nin her yerinden gelen ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül veren ve İzmir'i İzmir yapan sizlere hoş geldiniz, şerefler getirdiniz diyorum. Değerli misafirlerimiz, siyaset hayatı dönüştürme sanatıdır. Bizim siyaset yapma sebebimiz de bu bereketli topraklarda, bu güzel coğrafyada, bu kadim tarih ve kültüre sahip olduğumuz dünyanın en güzel iklim kuşağında çocuklarımız işsiz, çocuklarımız yatağa aç giriyor, çocuklarımız mutsuz, geleceği dünyanın başka ülkelerinde, batıda arıyor. Bu bir kader değil. İçine düştüğümüz bu yüksek enflasyon, bu hayat pahalılığı, bu yoksulluk, bu işsizlik bir kader değil. Bunu değiştirmek mümkün. Bunu biliyoruz. Onun için siyaset yapıyoruz ve göreceksiniz bambaşka bir Türkiye'yi, çocuklarımızın güle oynaya çalıştığı, ekmeğini kazandığı bir Türkiye'yi hep beraber kuracağız. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize hoş geldiniz diyorum. En içten duygularımla, sevgilerimle, saygılarımla selamlıyorum.
Hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ederim hepinize. Sayın Başkanım ve büyüklerim, Orgeneral Nafiz Gürman Gençlik Derneği üyesiyim. Doğru yolun, dürüstlüğün, samimiyetin, gençler olarak birliği ve beraberliği bu yolda bulduğum için buradayız. Beni bu yola geçmişimi sağlayan düşünceleri ve örnek aldığım büyüğüm Naaf Bilek, değerli büyüğüm abime çok teşekkür ederim.
Hepinize öncelikle hoş geldiniz. Çok heyecanlıyım. İlk defa bir konuşma yapacağım. Ben Eda Dildirim. Mensup olduğumuz Adalet ve Kalkınma Partisi'nden ailem ve arkadaşlarımla birlikte istifa ederek Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçiş sebebimizin nedeni inancımıza olan gerçekten suistimal edilmeyeceğini ve Müslümanlığın ve dinin kullanılmayacağına, özgürce eşit bir şekilde yaşayacağımıza olan inancımızdandır. Bizi siz Cumhuriyet Halk Partisi ile buluşturan değerli büyüklerim ve bu oluşumun kurucularına teşekkür ederim saygılarımla.
Merhabalar, herkese hoş geldiniz diyorum. Ben Gizem Açık. İki üniversite mezunu işsiz genç kardeşleriniz olarak mezun olur olmaz KYK borcu ile hayata atıldık. İş bulma çabalarımız sonuçsuz kaldı. Sebebi ise tecrübeye dayalı bir CV istenmesiydi. Ama anlayamadıkları bir şey vardı. Çalışmadan nasıl tecrübe kazanabilirdik? Torpil ve siyasi kimliğin ön planda tutulmadığı, adil ve eşit bir sistem istiyoruz artık. Tüm üniversiteli işsiz gençler adına umudumuz Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Biz gençleri Cumhuriyet Halk Partisi ile buluşturan değerli büyüklerimize, bana konuşma hakkı veren bu oluşumun kurucularına teşekkürlerimi gençler adına bir borç bilirim. Gelecek olduğu gibi bugün de biz gençlerindir. İktidarda görüşmek, görüşmek üzere diyoruz. Saygılarımızla.
Öncelikle herkese merhaba diyorum. Herkese merhaba. Öncelikle herkese merhaba diyorum. Bizim torunlarımızın geleceği için, yeni nesil için ben buradayım. Ekonomik için tüm insanlarımız rahatsız. Tüm insanlarımız mutsuz. Herkesin desteğiyle teşekkür ediyorum. Bu şeye üye olmak istiyorum. CHP'ye üye olmak istiyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Başka diyeceğim bir şey yok.
Bugünün oluşmasında, bugün aramızda olmanızda çok büyük emekleri olan parti meclis üyemiz Sayın Devrim Barış Çelik'i de rozet takdim törenine katılmak üzere sahneye davet ediyorum. Kendisinin büyük emekleri var.
Sayın Hakkı Sühakay ve Sayın Ednan Aslan'ı da bu coşkuyu sahnede yaşamak üzere, bizlerle birlikte paylaşmak üzere parti meclis üyelerimizi de sahneye davet ediyorum. Sayın Nevaf Bilek de aramızda, kendisi parti meclis üyemiz, kendisini de davet ediyoruz bu coşkuyu yaşamak üzere. Cumhuriyet Halk Partisi bugün yeni üyeler, yeni neferler, yeni yoldaşlar kazanıyor. Türkiye'nin kurtuluşunda karanlık zihniyetten, saray iktidarından kurtuluşta bize güç verdiniz, bize onur verdiniz. İktidarımıza giden yolda daha hızlı ilerlememizi sağladınız. Hoş geldiniz yuvanıza, evinize, Cumhuriyet Halk Partisi'ne hoş geldiniz. Evet, sahnedeki coşku görülmeye değer. Aynı zamanda alanda bulunan tüm konuklarımız da artık hayatlarında yeni bir döneme ama güzel, umut vadeden ve artık kötülüklerden zor ilçe başkanlarımızla, ilçe belediye başkanlarımızla sizlere hoş geldiniz demek için sizlerle bir aradayız. Sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu, onurunu, ayrıcalığını yaşıyoruz. Ve sahnede 1550 yeni katılımcı vatandaşımızı temsilen yaklaşık 20 üyemize, 20 yeni üyemize rozet takdim törenini gerçekleştiriyoruz. Vatandaş düzeninin sona erdirildiği, saray zihniyetine son verildiği bir Türkiye için Cumhuriyet Halk Partisi'ne hoş geldiniz. Şeref verdiniz, onur verdiniz. Yeni eviniz, yeni yuvanızdasınız. Cumhuriyet Halk Partisi ilçe örgütlerinin, ilçe binalarının, il başkanlığının kapısı artık size sonuna kadar açık, hep açıktı ama şimdi farklı bir şekilde gireceksiniz. Ev sahibi olarak gireceksiniz o kapıdan. Kadınlarımızla, erkeklerimizle, gençlerimizle, tecrübeli isimlerle birlikte Cumhuriyet Halk Partisi bugün 1550 üye kazandı. Yeni yol arkadaşları kazandı. Şimdi daha güçlüyüz.